Afganistan'da 14 Haziran'da yapılan devlet başkanlığı seçiminin ikinci tur ilk sonuçlarına göre Eşref Gani oyların %56.49'unu aldı. 2002-2004 yılları arasında Maliye Bakanlığı görevinde de bulunan Gani sahip olduğu uluslararası kariyeriyle dikkat çekiyor. 1949'da dünyaya gelen Eşref Gani, Kabil'de başladığı ekonomi eğitimini yurt dışında tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin en prestijli üniversitelerinden Columbia'da antropoloji doktorası yapan Gani 1991'de Dünya Bankası'nda çalışmaya başladı. 11 Eylül olaylarının ardından Afganistan'a dönerek Hamid Karzai hükümetine katıldı. 2006 yılına gelindiğinde diplomatik başarılarından dolayı adı bir ara Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği için de geçti. 2009'da devlet başkanlığı seçimlerinde aday olabilmek için Amerikan vatandaşlığından vazgeçti. Ancak Hamid Karzai karşısında sadece %3 oranında oy alabildi. 2014'e gelindiğinde ise en güçlü iki adaydan biri olarak Afgan seçmenden yeniden oy istedi. NATO birliklerinin ülkeden çekilme sürecinde üstlendiği arabuluculuk rolüyle popülaritesini artıran Eşref Gani, Amerikan işgali sonrası ülkenin ilk devlet başkanı olmaya hazırlanıyor.